Dünyada bizi enflasyonda faizle birinciyiz. Geliyor mu Sayın Bakan?
Geliyor.
Evet.
Biraz geri gelir misiniz?
Sayın Bakan hoş geldiniz. Sizi kutluyoruz. Osman Aşkın bak bize olimpiyatlarda altın madalya kazandırmadı ama sayenizde birçok alanda biriyiz. Faizde dünyada birinciyiz. Enflasyonda Avrupa birincisiyiz. Gıda enflasyonda Avrupa birincisiyiz. Sizi kutluyoruz.
Arkadaşlar şey mi var? Biz de çekelim.
Şey TÜİK'e verelim bunu. Hesap becerir ya.
Biraz
TÜİK'in yapamadığı hesapları Abaküs'te belki becerirler.
Rasyonel ekonomiye geçmeden önce faiz %38'di. Şimdi Hazine Maliye Bakanlığı Sayın Başkan Çaylar Cumhuriyet Halk Partisi.
Toplantı yeter sayımız vardır. Komisyonumuzun 13. birleşimini açıyorum.
Yakup Tekin, Hazine ve Maliye Bakanlığı Kamu Mali Yönetim ve Dönüşüm.
Yılmaz, Ekonomik Araştırmalar Genel Müdürü.
Bekir Bayraktar, Gelir İdaresi Başkanı.
İbrahim Ömer Gönül, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı.
Çiğdem Kahveci, Hazine Kontrolör.
Konuşmalarını yapmak üzere söz veriyorum. Sayın Bakanım, süreniz 30 dakikadır. Buyurun lütfen.
Sayın Başkan, değerli üyeler, uyguladığımız programla dış kırılganlıkların azaltılması ve makro finansal istikrarın güçlendirilmesinde önemli bir mesafe kat ettik. Son 20 yılda cari açığın milli gelire oranı ortalama %3,8 olarak gerçekleşmiştir. 2023 yılı Mayıs ayında bu oran %5,5'e yükselerek önemli bir kırılganlık kaynağı olmuştu. Aldığımız tedbirlerle yıllık cari işlemler açığını Eylül'de 9,7 milyar dolara ve milli gelire oran olarak da %0,8'e düşürdük. Bu gelişmede ağırlıklı olarak para politikasının etkisiyle normalleşen altın ithalatı, enerji fiyatlarındaki gerileme, mal ve hizmet gelirlerindeki artış ve iç talepteki yavaşlama etkili olmuştur. Program döneminde ilave rezerv birikimini sağlamak ve dış borç sürdürülebilirliğini güçlendirmek için cari açığın milli gelire oranını %2'nin altında tutmayı hedefliyoruz. Politikalarımızı bu doğrultuda oluşturuyoruz. Yerli ve yenilenebilir enerjideki kapasitemizin daha da artırılmasını önceliklendiriyoruz. Bu kapsamda yurt içi petrol ve doğalgaz üretimini artıracak yatırımlar yapıyoruz. Elektrikte kurulu kapasitemizin %59'una ulaşan yenilenebilir enerji yatırımlarının hızlandırılması için gerekli düzenlemeleri hayata geçiriyoruz.
Sayın Başkan, değerli üyeler, dış finansmana erişim iyileşiyor, Türk lirasına talep artıyor, rezervler ve makro finansal istikrar güçleniyor. Cari açıktaki düşüş, dış finansmana erişimin iyileşmesi ve Türk lirasına artan güven sonucunda önemli ölçüde rezerv birikimi sağladık. Uluslararası tanıma göre rezerv yeterliliğimiz eşik seviyeye ulaşmıştır. 2023 yılı Mayıs ayına göre brüt rezervlerimiz 59 milyar dolar, swap hariç net rezervlerimiz ise 106 milyar dolar artmıştır. Bu artışın yaklaşık 4'te 3'ü yurt içi portföy tercihlerinden, yani ters para ikamesinden kaynaklanmıştır. Yabancı para mevduatlarının toplam içindeki payı 2023 yılı Mayıs ayındaki %63.7'den %43.8'e gerilemiştir. Makro finansal istikrarı pekiştirmek ve dezenflasyon sürecini hızlandırmak için kur korumalı mevduattan çıkıyoruz. Rezerv birikiminin diğer bir kaynağı ise dış finansmana erişimdeki artıştır. Sayın Başkan, değerli üyeler, makro finansal istikrarımızın güçlenmesiyle ülke risk primimiz düşüyor, kredi notumuz artıyor. 2023 yılı Mayıs ayında 700 baz puana yükselen risk primimiz 260 puanın altına gerilemiştir. Risk primindeki iyileşme ile gelişmekte olan ülkelerden olumlu bir şekilde ayrıştık. Bu dönemde gelişmekte olan ülkelerin ortalama risk primindeki düşüş 47 baz puan iken ülke risk primimiz 445 baz puan azalmıştır. 2024 yılında 3 büyük kredi derecelendirme kuruluşu tarafından notu 2 kademe artırılan tek ülkeyiz. Sayın Başkan, değerli üyeler, yüksek enflasyon karşı karşıya olduğumuz en önemli makro dengesizliktir. Uyguladığımız programın temel amacı fiyat istikrarını sağlamak, tabii ki uzun soluklu bir çaba gerektiriyor. Bu nedenle programın ilk yılını dezenflasyona geçiş dönemi olarak planlamıştık. Yüksek enflasyon öngördüğümüz gibi Mayıs ayında zirveye ulaştı. Haziran'da başlayan dezenflasyon süreci devam ediyor. Son 5 ayda yıllık enflasyon 26.9 puan azalarak %48.6'ya geriledi. Para politikasına hassasiyeti yüksek olan temel mallarda enflasyon düşüşü daha belirginken dünyada olduğu gibi bizde de hizmetlerde atalet yüksek seyrediyor. Özellikle geriye dönük fiyatlama davranışının yüksek olduğu kira ve eğitim grubundaki yıllık artışlar ve kiralardaki %25'lik tavan uygulamasının kalkması enflasyonda düşüşü sınırlamıştır. Enflasyondaki katılıkların giderilmesi zamana yayılsa da Ekim ayında tüm kesimler için 12 ay sonrası enflasyon beklentilerinin son 2,5 yılın en düşük seviyesine gerilemesi bu konudaki olumlu gidişata işaret ediyor. Önümüzdeki dönemde dezenflasyonda 3 temel hususun belirleyici olmasını bekliyoruz. Birincisi, para politikasının enflasyona gecikmeli etkisi zamanla daha net görülecektir. İkincisi, 2025 yılında bütçe açığının milli gelire oranının azalması negatif mali etki yaratacaktır. Üçüncü olarak, bütçe imkanlarının el verdiği ölçüde yönetilen ve yönlendirilen fiyatları enflasyon hedefiyle uyumlu olarak belirleyeceğiz. Sayın Başkan, değerli üyeler, dezenflasyon sürecinde büyüme ılımlı ve daha dengeli seyrediyor. 2023 yılında %5,1 olan büyümenin makro finansal istikrarı güçlendirmeye yönelik atılan adımların etkisiyle bu yıl %3,5 olarak gerçekleşmesini bekliyoruz. Büyümedeki dengelenme öngörülerimiz doğrultusunda devam ediyor. Sayın Başkan, değerli üyeler, uygulamakta olduğumuz programın kazanımlarını kalıcı hale getirmek ancak yapısal reformlarla mümkündür. Orta vadeli programımız yapısal reformlara ilişkin detaylı bir yol haritası içeriyor. Ar-Ge ve yenilikçilik kapasitesini geliştirmek, yeşil, dijital ve teknolojik dönüşümü sağlamak, beşeri sermayeyi güçlendirmek, iş gücü piyasasını daha da etkinleştirmek, iş ve yatırım ortamını iyileştirmek ve kayıt dışılığı azaltmak programın temel eksenlerini oluşturuyor. Bu alandaki tedbirleri bir takvime bağladık. 2024 yılının ilk 3 çeyreğinde 58 adet tedbirin 35'ini hayata geçirdik. Mali disiplini güçlendiriyoruz. 2023 yılında aldığımız tedbirlerle bütçe açığının milli gelire oranını %5,2 ile sınırladık. Bu sene %4,9'a gerilemesi öngörülen bu oranı 2025'te %3,1'e indirmeyi hedefliyoruz. Böylece negatif mali etki üzerinden dezenflasyonu destekleyeceğiz. Bütçe açığındaki düşüşü etkin gelir tahsilatı ve harcama disipliniyle gerçekleştireceğiz. Bütçe giderlerinin milli gelire oranını ağırlıklı olarak deprem harcamalarındaki düşüş kaynaklı 1,5 puan azaltacağız. Bu sene olduğu gibi deprem dışındaki alanlarda harcama disiplini devam edecek.